Merhaba millet, Evet Gaming TR'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde arkadaşlar sizlerle uzun bir aradan sonra Skyblock kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, neden bu kadar uzun bir ara oldu diye soracaksınız. Çünkü serverda Skyblock bir ara kapatıldı. İyi ki yaptıklarımız boşa gitmemiş oldu. Evet, şimdi envanterimde hiçbir şey yok. Hepsini chest'e koymuşum. Hemen başlayalım arkadaşlar. Bu arada galiba benim envanterimde bir şeyler vardı ama her neyse, belki aklıma gelir. Hemen şöyle şeker kamışlarını kıralım. Sonra bir tane dikelim. Bu arada arkadaşlar laglar olabilir. Server'ı açtıklarında yani bayağı birçok kişiydik. Şu an nedense az az kişiyiz. Aa, Necmettin. Üstüne bastık ya. Kasmadan da dolayı bir şey yapamıyorum ki. Evet. Hadi be, şey yok. Kemik tozu. Her neyse. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken gidip ben tahta çubuk. Aa, doğru. Her neyse, tamam, boşver. Gidip arkadaşlar biraz inek minek falan keselim. Çünkü deriden arkadaşlar yine bildiğiniz gibi zırh yapacağız. Gel buraya inek. Bambar bambar. Bu arada kasma yüzünden de o kadar iyi vuramıyorum. Kaçma. Parolaya bak. Aynek. İnek. İnek. Aynek. Lan neredesin inek? Hop, onu ben alayım. İnek. Evet, onları da ben aldım. İnekleri kesiyoruz. Deri elde ediyoruz. Zırh yapıyoruz. Hop, evet. Ne oldu la? Ha? Parola. Oğlum isme bak ya. İsme bak ya. Sinirlendiriyor beni be.
Bu arada arkadaşlar Facebook sayfamızı beğenirseniz sevinirim. Yine az bir beğeni var. Açıklama bölümüne arkadaşlar zaten linkini atacağım. Girip beğenebilirsiniz. Ben şimdi yok ya, olmaz. Merhaba domuz. Gel buraya. Ha, hop aldı. Ha, sen şimdi hangisiydin? Bu muydun? Ha evet. Aa buymuş. Olsun. İnek, inek, inek gel buraya. Her neyse arkadaşlar. Zaten bir kişi daha geldi. Şimdi burası çekilmez. Zaten arkadaşlar gerçekten çok kötü kasıyor. Sizin de gördüğünüz gibi. Saldırgan mobları bir ziyaret edelim. Bakalım neler varmış. Video ayarı fullmüş. Selam skeleton. Yapıyorlar böyle. Her neyse serverda inşallah bir değişiklik olmamıştır. Yani tamam, bir değişiklik yok. Biz yine adamıza gidelim. Sabah olmuş. İyi. Ben bunu kesmeyi unuttum ya. Doğru ya. Allah'ım ya. Her neyse ben şuradan hemen ayakkabı yapayım kendime. Dırırıt, dırırıt. Sonra bunu bırak. Evet. Aslında bütün itemlarım gitmiş ya. Ben üstümde vardı diye hatırlıyorum. Her neyse ben videodan bakarım. Varsa da yani gitmişse de o kadar önemli bir şey değil. Bu arada şu bulutları hiç sevmiyorum. Ops. Ya tam da zamanı ya. Neden bu kadar havada yapmışlar ki? Ya bir anlamı yok. Aa, sapling bir tane.
Tamam da şimdi şöyle bir şey de var. Ne kadar kaldığını buradan görebiliyoruz. Ve evet, bulut gitti. İşte bu. Elma düştü, süper. Ama bir tane sapling düştü, o kötü. Bu da ben... Oy. Ben bunun üstündeyim sandım. Her neyse. Evet, dikelim. Elmamızı da buraya koyalım. Buradan 4 tane meşe odunu. Heh. Çubuk. Çubuklardan da balta. Bu arada arkadaşlar gördüğüm kadarıyla taştan hiçbir malzememiz yok. Taş kazacağım. Ama ilk önce. <gasps> Yok. Hani yün kullanırım. Ama yün de yetmez ki. Yo yeter, neden gitmesin? Ay be, öf ya. Ya bu ne ya? Bir buraya. Ne yapacağız biz şimdi ya? Dur. Ha, buldum. Şuradan hemen bir tane keselim. Hayır, hayır, yapma. Ya. <laughs> Ay, yapma ya. Heh, aldım da. Şunu şuraya. Yünümüzü de buraya koyduk. Evet. Sonra bunu hadi. Oh be, bana geldi. Bana geldi. Bana geldi o bana. Ha, o toprağı da şuraya. Laktan yüzünden. Şuraya koyalım. Böyle arkadaşlar daha iyi oluyor. Bir arkadaşımdan öğrendim bunu. O değil de video uzun oldu. Update etmesi zor olacak. Her neyse. Arkadaşlar size de söylediğim gibi korku oyunlarına başlayacağım. Tabi kamera olunca.
Yani daha doğrusu kamera var da videolarıma kamera ekleyince onun çözümünü hala bulamadım. Bu arada çok lag var ya. Her neyse arkadaşlar. Şunları koyalım. Sonra ne yapacaktık? Evet. Meşale tahtası. 6 tane bifteğimiz var. Daha aç değiliz. Ben bunları alayım. Buradan bir tane kazma. Lan! Ya çok lag var ya. Bir tane kılıç yaptık. Ve arkadaşlar bu bölümün de sonuna geldik. Neden bunlar koyulmuyor? Heh. Evet arkadaşlar, bu bölümde sonuna geldik. Skyblock'ta diğer gelecek videolarımızda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Herkese iyi oyunlar, iyi günler.